Şimdi Grand Theft Auto'ya başlıyorsun. Kocaman bir şehir. Işıl ışıl ışıklar, özgürlük. İlk iş, araba bulmak. Tabii ki, satın almak değil. You, hayır, ödünç almak. Evet, güzel bir tane görüyorsun. Kırmızı, parlak, hızlı, ödünç alıyorsun. Kolay, vın, vın, yolların kralısın. Sanal saçlarında rüzgar, hayat güzel. Yaklaşık on saniye falan, ta ki o lamba direğiyle tanışana kadar. O lamba direği, orada değildi, yemin ederim, birdenbire ortaya çıktı. Sihir gibi, kötü sihir ama, ya da belki güzel gün batımına bakıyordum, ya da haritaya, ya da bir tatlıcıya. Benim şoförlüğüm mü? Mükemmel. Genelde. Ama bu direk, çok agresif. Önüme atladı resmen, uyarı falan yok, araba üzücü bir ses çıkardı. Kart çırt. Benim ego da üzücü bir ses çıkardı. Araba, buruşuk bir konserve kutusuna benziyor. Çok pahalı, buruşuk bir konserve kutusu. Lamba direği mi? Çizik bile yok. G T A'da sağlam yapıyorlar bunları. Çok sağlam. Belki de asıl ana karakterler onlar. Şehrin sessiz, kımıldamayan kahramanları. Hep oradalar, bekliyorlar. Yeni arabanı. Özel bir ilişki bu. Şoför ve lamba direği. Trajik bir aşk hikayesi. Neyse, arabadan iniyorsun, etrafına bakınıyorsun, rahat takılmaya çalışıyorsun. Her şey yolunda memur bey. Araba dumanlar içinde ve muz şeklinde olsa da, belki kimse görmemiştir. Bütün sanal alem gördü. Muhtemelen Life Invader'a yüklüyorlardır. Şuna bak. Ha ha! G T A'ya hoş geldin. G T A'daki insanlar, onlar biraz tuhaf, etrafta dolaşıyorlar, konuşuyorlar. Ah neler söylüyorlar neler, altın değerinde laflar. Birine hafifçe çarpıyorsun. Minicik bir dokunuş. Hey! Yürüyorum ben burada. Evet, görüyorum. İkimiz de yürüyoruz. Ya da belki ben tank sürüyorum. Yine de bağırıyorlar. Cesur insanlar. Ya da sadece çok gürültücüler. Az lafları var ama unutulmaz. Bazen durup dinliyorsun sadece. Radyodan daha iyi. İki adam sosisli sandviç kavgası yapıyor. O benim sosislim. Hayır, o benim sosislim. Ne tutku ama basit bir ekmek arası sosis için. Hayata dair çok şey öğreniyorum. Bu insanlardan. Her konuda kesin fikirleri var. Özellikle de sinsice bir şeyler yapmaya çalışırken. Hey, ne yapıyorsun orada garip tip ve polisler. Ah, o polisler. Çok işlerine bağlılar ve çok dramatikler. Kıpırdama orada, pis suçlu. Pis mi? Biraz ağır oldu. Sadece üç posta kutusunu ezdim. Yanlışlıkla. Belki bir de yangın musluğu. Ya da iki. Hiç şakadan anlamıyorlar. Sessiz kalma hakkına sahipsin. Keşke bazen onlar kalsa. Dükkan sahipleri bile. Bir silah alıyorsun. İyi günler. Deneyeceğim. Bu yeni roket atarla. Küçük şeyler işte, anlıyor musun? Kibar silah satıcısı. Sinirli yaya. Felsefe yapan taksici. Şehri canlı hissettiriyorlar. Canlı ve biraz da çatlak. Tıpkı bizim gibi.
G T A'daki görevler. Çok ciddi, çok önemli. Bu büyük iş diyor bağlantın. Sakın batırma diye uyarıyor. Kafanı sallıyorsun. Sen bir profesyonelsin. Bir planın var. İyi bir plan. Sonra dışarı adım atıyorsun ve sana bir bisiklet çarpıyor. Bisikletli küçük bir çocuk. Görev tehlikeye girdi. Minicik bir insan yüzünden, minicik tekerleklerle, hep küçük şeyler zaten. Ya da büyük bir araba kovalamacasındasın. Silahlar patlıyor. Lastikler ciyaklıyor. Çok sinematik. Tam mükemmel kaçışı yapacakken. Sonra aranma seviyen artıyor. Neden? Bir martıya çarptın. Anlaşılan koruma altındaki bir türmüş. Los Santos'ta. Polisler banka soygunlarından çok kuşları önemsiyor. Yakaladık onu çocuklar. O bir kuş belası. Görev başarısız. Sebep tüylü dost. Bazen de senin hatan. Dürüst olalım. El bombası atmaya çalışıyorsun. Araba kapısına çarpıyor. Geri sekiyor. Bum! Tam suratının ortasına. Karakterin şaşkın görünüyor. Bir saniyeliğine, insan meşalesine dönüşmeden önce. Kulaklıktaki arkadaşlarım mı? Gülüyorlar, helal olsun dahi diyorlar. Sağ olun çocuklar, çok destekleyicisiniz. Ve klasik olan arabayla suya girmek, navigasyonu takip ediyorsun, makineye güveniyorsun. Şimdi sola dön diyor, sola dönüyorsun, doğruca okyanusa, araba batıyor yavaşça, baloncuklar, görev hedefi paketi teslim et. Paket şimdi balıklarla uyuyor, kıyıya yüzüyorsun, ıslak, yenilmiş ama biraz da eğlenmiş bir halde. Sonuçta bu G T A. Bazen G T A ekstra komik olmaya karar veriyor. Hikaye değil, karakterler değil, oyunun kendisi. Biz bunlara glitch diyoruz. Ben onlara sürprizler diyorum. Beklenmedik komedi şovları. Mesela bir araba aniden uçmaya başladığında, uçan araba değil, normal bir araba. Sadece yukarı gidiyor, yukarı. Ve uzaklara, hoşça kal araba, kartpostal gönder. Nereye gidiyorlar? Kimse bilmiyor. Ya da insanlar, garip yürüyorlar. Duvarların içinden, birbirlerinin içine. Bazen takılıp kalıyorlar. Komik bir pozda. Yarısı yerde, yarısı dışarıda, garip bir bahçe cücesi gibi. Duruyor. Duruyorsun, bakıyorsun, fotoğrafını çekiyorsun. Bak anne, yarım adam buldum, bu sanat. Modern sanat, dijital sanat, beklenmedik saçmalık sanatı. Benim favorim fizik kurallarının pes ettiği anlar. Bir yangın musluğuna dokunuyorsun, minicik bir dokunuş ve arabanı uzaya fırlatıyor. Houston, bir sorunumuz var ve uçan bir arabamız. Bütün şehri oradan görüyorsun. Çok güzel ve kafa karıştırıcı. Sonra düşüyorsun. Uzun bir süre. Hayattaki seçimlerini düşünecek kadar zamanın oluyor. Mesela, break, belki de yangın musluklarına dokunmamalıyım. Yani evet, G T A suçla ilgili ve görevlerle.
Ama aynı zamanda bu anlarla da ilgili. Kahkahalarla güldüren anlar. "Ne oldu şimdi ya?" dediğin anlar. Oyun her zaman komik olmayı amaçlamıyor. Ama öyle. Sık sık, hem de çok sık, bir kaos kum havuzu, tuhaflıkların oyun alanı ve bu yüzden onu seviyoruz. Bir duvara sıkışıp kaldığımızda bile. Tekrar.